Merhaba arkadaşlar. Senin için Kolay İngilizce kanalımızın bu dersinde İngilizce hızlı bir şekilde nasıl öğrenilir ve buna yönelik önemli ipuçları sunacağım. Evet, dersimize başlamadan önce önceki videolarımızı beğendiyseniz, eğitimlerimizin devamlılığı için de beğenmeyi, abone olmayı, bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de zil simgesini aktif etmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, İngilizce erişilebilir ve öğrenilmesi görece kolay bir dil olarak görülse de, yüz binlerce kelime sayısı ile en yetenekli öğrencilerin dahi hızlı öğrenmesini zorlayabilecek ve öğrenmesi zor gibi görünen bir dildir. Fakat arkadaşlar bir o kadar da doğru stratejiye sahip olduğunuz sürece öğrenilmesi çok eğlenceli ve zevkli olan bir dildir. Evet, İngilizceyi hızlı bir şekilde nasıl öğrenebiliriz? Elinize alabileceğiniz her şeyi okuyun. Klasik edebiyat olsun, ciltsiz kitaplar, gazeteler, web siteleri, e-postalar, sosyal medya ve benzeri gibi, yani dili İngilizce olan her şeyi okuyun. Peki neden? Çünkü arkadaşlar bu içerikler kelime dağarcığınızın gelişmesini sağlayacak ve öğrenilen kelime dağarcığına yeniden maruz kaldığınızdan ve bu bağlamda yeni örnekler verdiği ve dolayısıyla bu kelimeleri zihninizde güçlendirdiğinden dolayı sizin hızla gelişmenize yardımcı olacaktır. Öte yandan yeni sözcükler ve ifadeler de öğreneceksiniz. Özellikle de İngilizce gibi bu kadar çok sözcük içeren bir dilde kelime haznenizi geliştirmek için de çok önemlidir arkadaşlar. Ancak sadece okumakla yetinmeyin. Peki sonra yapmanız gerekenler? Yeni kelimeleri aktif olarak not alın. Bu ipucu arkadaşlar klasik bir ipucu olsa da çok işe yarayan bir yöntemdir. Not alırken çoğu zaman yeni bir kelime öbeğinden o kadar zevk alırız ki unutmak imkansız görünse de ilk seferde belleğimize kazınmaz. Tabii ki bununla savaşmamız gerekecektir. O yüzden bir defter taşımak veya dijital ortamda telefonlarımızda Evernote gibi uygulama araçları kullanarak bu alışkanlığı edinebilirsiniz. Yeni bir kelime veya ifade duyduğunuzda veya okuduğunuzda bunu bağlam içinde, anlamıyla bir cümle içinde yazın. O kelimeye tekrardan maruz kaldığınızda kendinize bu kelime ya da ifade ne anlama geliyordu şeklinde dönüp sormayacağınız için bu size cümle kurarken zaman kazandıracaktır. Bir çalışma arkadaşı bulun.
Kelime haznesi üzerinde birbirinizi test edebilmeniz için sizinle birlikte çalışan bir arkadaşınızın olması yararınızadır arkadaşlar. Ancak bir çalışma partnerinin faydaları bundan daha da ileriye gidecektir. Sadece öğrendiğiniz kelimeler üzerinde birbirinizi test etmekle kalmayacak, aynı zamanda birlikte İngilizce konuşma pratiği yapabilecek, birbirinize testler hazırlayabilecek ve motivasyonunuz düşerse birbirinizi teşvik de edebileceksiniz. Dili İngilizce olan arkadaşlar edinin. İngilizce konuşarak iletişim kurmak, özgüveninizi artırmanın en iyi yoludur. Ve neredeyse siz farkına bile varmadan yeni kelimeler ve ifadeler öğreneceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar kendinize bu zorlama bir dürtüyle bir dili konuşmaya çalışmak, onu okumaktan ve yazmaktan çok daha iyi kafanıza yerleşmesine yardımcı olacaktır. Birçok insan arkadaşlar İngilizceyi anlıyorum fakat konuşamıyorum der. Pek çok İngilizce yazışan kişiler konuşmayı kendilerini hayal kırıklığına uğrattığını düşünerek bunu aşılması zor bir engele dönüştürür. Öyle yapma. Kendinizi konuşmaya zorlayın ve yanlış yaparım korkusunu atın. O yüzden ana dili İngilizce olan kişiler bulun. Bu sayede onlar tarafından her gün konuşulan günlük dili öğreneceksiniz. Dil kitaplarının dahi size öğretme eğiliminde olmadığı sürekli gelişen argo kelimeler. Gerçek hayatta İngilizce konuşan arkadaşlar konuşma İngilizcesi becerilerinizi bu şekilde geliştirmenize yardımcı olacaktır. Ya da bunun için bir kursa kaydolabilirsiniz veya çevrimiçi dersler de alabilirsiniz. Bizler de bunun için varız arkadaşlar. Aynayla konuş. Düzenli olarak İngilizce pratiği yapacak kimsen yoksa kendinle pratik yap. Kendinizi İngilizce konuşurken görmek elbette sizi öğrenme yolunda motive edecektir. Aynı zamanda göz teması kurmak ve kendinizle konuşmak sonunda başka biriyle İngilizce konuşma zamanı geldiğinde kendinize olan özgüveninizin artmasına yardımcı olacaktır. Bunu haftada en az üç kez on on beş dakika boyunca yapın ve bu şekilde arkadaşlar konuşmanız ve telaffuzunuz kesinlikle gelişecektir. Bilgisayarınızı, telefonunuzu ve sosyal medya ayarlarınızı İngilizce yapın. Şimdi dile mümkün olduğunca fazla maruz kalma zamanı. Çoğumuz her gün saatlerce bilgisayar ve telefonlarımıza bakarak amaçsızca geziniyoruz. Bilgisayarda Google arama motoru, Facebook, Instagram ya da telefonunuzdaki ayarları İngilizce olarak değiştirin. Bu kendinizi dile kaptırmanın en iyi yoludur. Bu ayarlarınızı değiştirmek size hem temel kelimeleri öğretecek hem de modern yaşamla çok ilgili olan ve kelime öğrenme sitelerinde de göremeyeceğiniz haber kaynağı ve sponsorlu içerik gibi bazı kelimeleri size öğretecektir. Podcastlere veya YouTube kanallarına abone olun.
Mizah, siyaset, blog, yemek pişirme gibi ilgi duyduğunuz aklımıza gelebilecek her ilgi alanını kapsayan konularla sizin ilgi alanınıza göre İngilizce konuşan podcast veya YouTube kanalı elbette vardır. Birkaçına abone olabilirsiniz. Bunu araba kullanırken dinleyin veya okula veya işe gidip gelirken izleyebilirsiniz. Tabii ki ilk başta arkadaşlar ana dil aksanlarını zor bulabilirsiniz. Ama devamlılık göstererek ve sabırla kısa zamanda duyduğunuzu anlamaya başlayacak ve aynı zamanda da ana dilinizden de birçok yeni kelimeler öğreneceksiniz. Her gün zaman ayırın. Arkadaşlar, dilin en iyi şekilde düzenli maruz kalma yoluyla öğrenildiği bir gerçektir. Günde sadece beş veya on dakika olsa bile İngilizce düşünmek için kendinize düzenli bir zaman ayarlamanız gerekir. Bu şekilde yeni öğrendiğiniz şeyleri unutmayacak ve sürekli tekrar ettiğiniz için de daha hızlı öğrenmenize yardımcı olacaktır. O yüzden size ve programınıza uygun sürdürülebilir bir zaman ayarlayın. Bu zaman iki saatlik uzun seanslar şeklinde olması gerekmez. Belki sabah uyandıktan sonraki ilk on dakika da olabilir. O yüzden dil öğrenmenizi bir alışkanlığa dönüştürün. Bu şekilde düzenli ve yapılandırılmış bir çalışma ile haftada bir akşamları üç saatlik yoğun derslerden çok daha etkili olacağını unutmayınız arkadaşlar. Kelimeleri değil cümleleri öğrenin. Bazı kelimelerin kendi başlarına bir anlamı vardır. Ancak diğer kelimelerle bir araya getirildiğinde tamamen farklı bir anlam taşıyabilirler. Örneğin arkadaşlar, I ran around, etrafta koştum cümlesinde hedefsiz koştuğunu söylüyoruz. Sadece ardından iki kelime eklediğimizde I ran around the park, parkta koştum şeklinde eylemin bir hedef dahilinde olduğunu ifade ediyoruz. Bu ve buna benzer cümleleri dinledikçe cümle ve içindeki kelimeler hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Cümle kurarken arkadaşlar kelimelerin sırası da çok önemlidir. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Ekmek ve tereyağı, bread and butter. Aynı kelimeleri ters çevirdiğimizde tereyağı ve ekmek, butter and bread normalde aynı anlama sahiptir. Ancak burada birinin doğru sözcük sırası vardır. Bu da ekmek ve tereyağı, bread and butter şeklindedir. Arkadaşlar İngilizce'de birçok kelimenin birden fazla anlamı olduğu için kelimeleri tek tek öğrenmeniz zor olabilir. Sadece bu kelimeleri bilmek onu gerçekten kullanabileceğiniz anlamına da gelmez. Bu nedenle yeni kelimeler öğrendiğinizde bunların deyimlerde, cümlelerde ve konuşmalarda nasıl kullanıldığını, nasıl gruplandığını bağlamından kopmadan öğrenin. Bu şekilde konuşurken arkadaşlar daha doğal görünmenizi sağlayacaktır. Çok soru sorun.
At görür aksar, su görür susar misali, meraklı kimse öğrenmek istediği bilgiye ulaşabilmek için her yola başvurur. Elbette bu merakımız bizi dili öğrenme yolunda akıcı olmaya itecektir. Bu sebeple İngilizce öğrenirken kısa zamanda bir yığın soru da toplayacaksınız. O yüzden şüphelerinizin üzerine oturmayın arkadaşlar. Meraklı olun ve onları çözün. Bir kursa kaydolduysanız öğretmeninize sorun. Sonuçta onlar bunun için oradalar. Ancak tek başınıza öğreniyorsanız da endişelenmeyin arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her soruyu kanalımızın yorum bölümü aracılığıyla ya da blog veya dil web sitelerinde de bulabilirsiniz. Bu şekilde araştırmacı veya meraklı olmanız hem hızlı bir şekilde öğrenmenize hem de motivasyonunuzun artmasında faydalı olacaktır. Mükemmel olmaya çalışmayın. Kimse mükemmel değildir arkadaşlar. İngilizce öğrenmenin en zor yanı kulağa aptalca geleceğini düşünerek ya da mükemmel olamayacağım korkusunu yenmektir. Çoğumuz kendi dilimizde çok daha başarılıyız ve açık sözlüyüz. Fakat kelimeler ve ifadelerle bu rahatlığın kaybolduğu başka bir dile adım attığımızda bizim için sıkıcı ve utanç verici olabilir. Bu durumda başkalarının bizi yargılayacağı veya küçük düşürecekleri korkusu bizim cesaretimizi engelleyebilir. O yüzden hata yapmaktan, düzeltilmekten ve tekrar denemekten korkmayın. Bu herhangi bir yeni dilde de aynıdır ve bu nedenle dilin amacının iletişim olduğunu ve hatalar da yolculuğun bir parçası olduğunu unutmayalım. O yüzden bir şey söylemeyi başardıysan ve başka biri ne demek istediğini anladıysa dili başarıyla kullanıyorsun demektir. Gerçekten ihtiyacınız olan şeyle başlayın. Öğrenmeye yönelik güdülerinizi sürekli olarak kendinize hatırlatırsanız, İngilizce çalışmalarınız çok daha hızlı ilerleyecektir. O yüzden ihtiyacınız olan şey neyse onunla başlayabilirsiniz. Bunun için neden İngilizce öğrendiğinizi düşünün. Örneğin, yurt dışında mı okumak istiyorsun? Seyahat etmek mi veya iş için mi öğrenmek istiyorsun? Bunun için İngilizceyi kullanacağınız senaryo türlerini belirleyin. Örneğin, iş için öğrenmek istiyorsak, muhtemelen uzun dersler dinliyor olacaksın ve konuşmacıyı takip edebilmen ve İngilizce notlar alabilmen gerekecek. Oysa seyahat ediyorsanız farklı durumlarda rahatça konuşabileceğiniz bir dizi kalıp ifadelere ihtiyaç duymanız daha olasıdır. Telefonla iş yapacaksanız, telefondaki birini size yardımcı olacak beden dili olmadan dinleyebilmeniz ve uygun şekilde yanıt verebilmeniz gerekir. Bu durumların muhtemelen az ya da çok dinleme, okuma, yazma ve konuşma alıştırması yapmanız gerektiği anlamına gelir.
Yurt dışına giden bir öğrenciyseniz bu beceriyi uygulamak için çevrimiçi ders videoları izleyebilir ve konular hakkında notlar alabilirsiniz. Kısacası daha özgün beceri uygulamalar için kendinizi içinde bulmayı umduğunuz durumları çoğaltmak için elinizden gelenin en iyisini yapın arkadaşlar. Yok eğer sadece sihirli bir şekilde her şeyi ve her şeyi bir kerede öğrenmek umuduyla İngilizce öğrenmeye başlarsanız muhtemelen kafanız karışacak, sıkılacak ve öğrenme süreciniz uzayacak ya da vazgeçeceksiniz. Aşağıdayken kendinizi tekmelemeyin. Belli bir noktada tüm öğrencilerin başına gelen İngilizce konuşamıyorum veya bu dili asla anlamayacağım demeyin. Bu tür cümleleri kelime dağarcığınızdan yasaklayın. Sadece bu kelimeler ilerlemeye dair anlayışınızı bulanıklaştırıyorlar ve sizi iyi İngilizce konuşma hayallerinizin imkansız olduğuna dair ikna ediyorlar. Bunun yerine İngilizce öğreniyorum ve her gün iyileştirmeler yapıyorum deyin. Her zaman kolay değil ama buna değer ya da altı ay önce olduğumdan daha iyiyim şeklinde kendinize telkinler verin ve büyük fotoğrafa bakın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda İngilizceyi hızlı bir şekilde nasıl öğrenebiliriz? Öğrenmenizde yardımcı olabileceğini düşündüğüm bilgiler paylaştım. Sizler de videolarımızı faydalı buluyorsanız bu ve buna benzer videolarımızın devamlılığı için ve sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.